TM'imiz şehit oldu biliyorsunuz. İlk olarak haber bize geldi. Yani orada 7.30 sularında çatışma başlıyor. 8'de bizim arkadaşımız orada hastanede ilk yaralı olarak geldi onlar. Hepsi de tamamı da oraya. İlk bize bildirdiler ve ilk basına da zaten kamuoyuna, ajanslara biz binbaşı, üsteğmen, teğmen olduğunu bizzat ben kendim bildirdim. İsimlerini paylaşmadık. Aileleri ilk anda şey olmasın diye. İsimleri de bize ulaştı ilk önce. Fakat bir nokta var. Orası PKK'nın uyuşturucu geçiş noktası. Ve bu biliniyor. Orada onların varlığı biliniyor. Sen onların...
Zaten operasyon beklentisi de vardı ve operasyonda nasıl mücadele edileceği gösterilirken böyle bir saldırı gerçekleşti.
Evet. Hayır, sen onu biliyorsun. Orada onun varlığına müsaade ediyorsun ya. Böyle bir şey olur mu? Bugün yapmazsa yarın yapacak. Gerçekte yüz yüze geleceksin yani. Ne zaman yap derlerse, ne zaman talimat alırlarsa ağababalarından veya dışarıdaki büyüklerinden o zaman yapacaklar.
Peki zaten şöyle bir şey vardı. Bu ele geçirilen aslında operasyon bir anlamda da göz göre geldi diye de eleştiriler var. Çünkü bu ele geçirilen sorumlu nerede ne var, hangi silah var, nerede birlikler var hepsini Amanoslar'da göstereyim isterseniz gidelim dedi. Fakat kış şartları ileri sürülerek gidip oralar temizlenmedi diye de bir eleştiri var. Ve sonrasında da operasyon karşı taraftan geldi.
İşte göz göre göre. Yani ben işte onun için söylüyorum. Terörle mücadele edilmiyor Türkiye'de. Yani gerçek anlamda edilmiyor. Ya bunu da birilerinin bunun hesabını vermesi lazım yani.
Evet.
Yapanın yanına kar kalıyor maalesef. Nedense sorumlular pişkin pişkin oturuyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Ve her şehit cenazesi geldiğinde biz devlet erkanından şunu duyuyoruz. Terörle mücadelemiz aynı azim ve kararlılıkla sürecektir. Ben de diyorum ki aynı azim ve kararlılıkla sürdürdüğünüz sürece bu demektir ki bunun Türkçesi ey milletim 27 yıl daha bu terör sürecektir. Sizin canınız yanmaya, çocuklarınız şehit olmaya, bu çalıştığınız alın rızkınızın heba etmeye devam edecekler diyorum. Ve ben de şunu söylüyorum. Her terör şehit geldiğinde şunu söylüyorum artık. Diyorum ki inşallah bu son şehidimiz olur. İstemem, ümit etmem. Ama görünen köyde kılavuz istemez. Yarın yeni şehitlerimiz gelecek, hazırlıklı olun diyorum. Çünkü bu mücadele tarzıyla biz her gün yeni şehitler bağrımıza basmaya hazırız.
Evet, biraz da farklı konulara geçelim. Süremiz kısıtlı çünkü.
<clears throat> Yani şu predatörlerle ilgili söyleyeceğim nokta şu. Ben gerçekten bununla ilgili kamuoyunda özellikle siyasi malzeme yapılarak, yani burada bunun günlerce konuşulmasından aynı Dersim olayı gibi, aynı süt tartışması gibi, bunun eğer yanlış yapanlar varsa zaten mecliste bir araştırma komisyonu kuruldu.
BDP bu tartışmalarda yerini CHP'ye mi bıraktı? CHP çünkü şimdi bu kim sorumluysa, kim yetki, yani daha doğrusu düğmeye kim bastırdıysa Cumhurbaşkanı'ndan, Başbakan'dan, Genelkurmay Başkanı'na kadar herkes araştırılsın, soruşturulsun diye suç duyurusunda bulundu.
Araştırılıyor zaten, soruşturuluyor. Yani burada araştırılmayan, soruşturulmayan bir şey yok ki. Ben zaten bu meclisteki muhalefeti anlamıyorum. Bana da diyorlar ki muhalefete muhalefet yapıyorsunuz. Ya kardeşim, meclisteki muhalefet size millet İktidarın bir sürü yanlışı var. Ben de söylüyorum. Yani büyük yanlışları var. Temel problemlerin hiçbirisini çözülmediğini görüyoruz. Siyasi istikrardan dolayı bir ekonomik istikrar var ve ondan dolayı da iktidar gücünü buradan alarak devam ettiriyor. Yani tek parti avantajını kullanarak. Ama ya baktığın zaman yani bu toplumun başta işte terör olmak üzere ya bu toplumun her kesiminin problemi var. Mesela şu anda memur değil mi, zam farkları konuşuluyor. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden bu konuyla ilgili ciddi bir öneri duydunuz mu bugüne kadar? Ciddi bir çözüm önerisi duydunuz mu?
Aslında bugüne kadar bir çözüm noktasına ulaşılacağı bekleniyordu bu memur maaşları konusunda.
Hayır, bir şey duydunuz mu siz meclis muhalefetinden? Yani diyelim ki hükümetin bir önerisi var. 3,5 en son geldiği nokta 3.
Yani medyada da çok ufak küçük paragraflar şeklinde yer alıyor. Yani çok önemli bir görüşme var bir aydır.
Ya ben anlamıyorum zaten. O kadar bir karartma var ki. Biz dün açıklama yapıyoruz, bugün hiçbir yerde yok.
Evet.
Şeyle ilgili yaptığımız var, Kıbrıs'la ilgili bu yok. Yani müthiş de bir karartma var. Yani inanılmaz bir karartma var ve iktidar muhalefet burada işbirliği yapmış durumdalar. Bunu da açıkça söylüyorum. Muhalefetin bakın hükümet bir şey önerdi. İlk başta 3+3 önerdi. Biz dedik ki biz hükümetten daha önce bir öneri yaptık. Dedik ki ilk yıl için 6+6, çünkü enflasyon %11 civarında. Yani normal olarak bu. İkinci yıl için 5+5 ve 1500 TL'nin altındaki memurlara 100 lira iyileştirme zammı.
Ben muhalefetten bir teklif hatırlamıyorum. Muhalefetten bir teklif geldi mi şu kadar?
İşte biz söyledik sadece.
Yok, meclisteki muhalefetten böyle.
Onların hiç umrunda değil. Yani bak meclis muhalefetinin milletin gündemi terörle ilgili bir öneri duyuyor musunuz? Sadece eleştiri var. Memurlarla ilgili bir şey duyuyor musunuz? Asgari ücretlilerle bir şey duyuyor musunuz? Taşeron işçiler diye bir kesim var. 1 milyona yaklaştılar. Bunlar modern kölelik. Bunlarla ilgili bir şey duyuyorsunuz.
Yani masadan kalkma gibi bir durum da söz konusu şu an.
Duyuyor musunuz? Öğretmenlerle ilgili bir şey duyuyor musunuz? Ben söylüyorum. Diyorum ki bu eğitim sisteminin değişmesinden yana olan, bunu destekleyen birisi olarak söylüyorum. Diyorum ki eğitim sistemini 4+4+4 değil 5x4 yapsanız, her öğrenciye bir değil 3 bilgisayar verseniz, her sınıfa bir değil 2 tane akıllı tahta koysanız, sen öğretmenini iyi yetiştirmedikten sonra, sen öğretmenin özlük haklarını vermedikten sonra, sen öğretmene belediyedeki işçiden daha az maaş verdiğin sürece sıfır çekmeye devam edersin diyen benim. Siz duyuyor musunuz bir tane meclis muhalefetinden? Ya bu polislerimizin problemleri var. Bunları duyuyor musunuz? Astsubaylarımızın problemi var. Aylardır kan alıyorlar. Yani bir iyileştirme.
Polislerle ilgili muhalefetin bir teklifi oldu. İyileştirme, her iki partiden de bir iyileştirme teklifi oldu.
Hayır. Bakın şimdi mesela subaylara bir iyileştirme yapıldı. 300 lirayla 800 TL arası. Bundan astsubaylar, uzman erbaşlar, uzman çavuşlar ve sivil askeri personel yararlanamadı. Ya böyle bir adaletsizlik olur mu? Her şeyin başı adalet. Siz adaletten ayrıldığınız zaman, adalet duygusunu yitirdiğiniz zaman, adalet terazisinin topuzunu kaçırdığınız zaman işte orada kargaşa başlar. Terörle mücadelede zafiyet gösterirsiniz. Astsubayları, uzman erbaşları, sivil memurları ayırırsanız subaylara verir, onlara vermezseniz zafiyet.
Yokluğu da birlikte katlanacağız, varlığa da birlikte katlanacağız. Adil bir paylaşım yapacağız. Herkes görevine göre elbette ki, herkes ünvanına göre. Biz demiyoruz ki subayla generalle astsubay aynı maaşı alsın. Böyle bir şey isteyen yok. Veya polis emniyet müdürlerine zam yapacaksın, düz polislere yapmayacaksın. Kimse demiyor zaten. Emniyet müdürüyle düz polis aynı maaşı alsın demiyor.
Polislerdeki iyileştirme sanırım üst kademeyle ilgiliydi.
Ama evet, üst kademeyle işte her yerde üst kademeyle ilgili. Böyle bir ayrımcılık olur mu ya? Alttakinin canı çıksın. Şimdi bu memlekette bakın öğretmenlerin problemleri var. Polislerin problemleri var. Astsubayların, uzman erbaşların, sivil askeri personelin, yani düz memurların, taşeron işçilerin, asgari ücretlerin, işsizlerin, küçük esnafın, çiftçinin, emeklinin. Ya problem olmayan kim?
Peki bu masadan kalkarız diyor.
Problemi olmayan.
Şimdi memur sen dün bu teklifle müzakere bile yapamayız dedi. Bayağı bir tartışma yaşandı. Hükümetin verdiği teklifle memurların istediği arasında neredeyse uçurum var. Nasıl aslında uzlaşılamazsa üst kademeye gidecek ama
Şimdi bu bak bu noktaya gelmesinde sendikaların büyük payı var. Ben buradan onlara da söylüyorum. İşin bu noktaya gelmesinde 5 aydır sanki hükümet her şey güllük gülistanlık, hükümetle anlaşmışlar, hükümet istediklerini verecekmiş gibi bir hava estirdiler. Ta Ocak'ta verilmesi gereken maaş zam farkları bugüne kadar verilmedi ve bu memur sendikalarından maalesef ciddi anlamda bir tepki oluşmadı. Ve bunda büyük veballeri var. KESK, KCK'ya <clears throat> sahip çıktığı kadar, PKK'ya sahip çıktığı kadar memurlara sahip çıksaydı çıkmadı. Kamu sen siyaset yapacağı kadar memurlara sahip çıksaydı çıkmadı. Memur sen anayasa sürecine, demokratikleşme sürecine sahip çıktığı kadar oralara da sahip çıksın. Ama önceliği memurlar.
yani önemli bir konu.
Memurlara sahip çıksaydı çıkmadı. Söylüyorum. Bundan sonra memurlara sahip çıksınlar. Onların birinci görevi memurların haklarını savunmak.
Ama o eğer zaten masada anlaşamazlarsa iş hakem heyetine gidecek.
Birinci görevi bu. İkinci görevleri onların görevi yasa yapmak değil. Onların görevi yargılamak değil. Onların görevi siyaset yapmak değil. Onların görevi, parayı kimden alıyorlar? Paralar kimden kesiliyor? Memurlardan kesiliyor. Ne diye kurulmuşlar? Kuruluş amaçları ne? Her şey belli.
Yani iyileştirmek.
Memurların haklarını koruyacaklar. Ve dolayısıyla da birinci öncelikleri bunlar. Bunu yapacaklar.
Evet, isterseniz kısa bir reklam arası verelim. Daha sonra NATO var, anayasa var, başkanlık sistemi tartışması var.
Evet.
Kısaca onlara da değinelim istiyorum. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikte olacağız.
Evet, kısa bir reklam arasından sonra konuğumuz Mustafa Destici ile sohbetimize devam ediyoruz. Çok önemli bir toplantı var Chicago'da, NATO toplantısı.
Evet.
Dün bizi ilgilendiren bir karar alındı. Malatya Kürecik'teki bu radar üssü faaliyeti onaylandı. Artık çalışmalar başlıyor ve İran'dan gelecek füzelere karşı bir savunma sistemi olduğu da artık kesinleşti, her ne kadar önceden itiraz edilse de. Şimdi burada buton Almanya'da deniliyor. Karar merkez yetkisi Almanya'da olacak. Kalkan devreye girdi. Neler söyleyeceksiniz? Bu durum bizi nasıl etkileyecek?
Şimdi bakın, ilk bu konu gündeme geldiğinde kuruluş aşamasında da hükümetin bizzat en başından duyduğu, Türk milletinin, hepimizin, biz o zaman büyük itirazlar göstermiştik. Dedik ki bu İran'a karşı kuruluyor ve bunun yetkisi de Türkiye'de olmayacak. Yani butonu, evet, yani butona Türkiye basmayacak dedik.
Yani İran'ın o kadar serzenişte bulunma <laughs> aklını ortaya çıktı.
Ama o zaman ısrarla bunun İran'a karşı olmadığı, bunun kontrolünü de tamamen yani butona basma yetkisinin de Türkiye'de olacağı söylendi. Ama işte gerçeklerin böyle kötü bir huyu var. Yeri ve zamanı gelince ortaya çıkarlar. İşte bugün ortaya çıktılar. Net olarak.
Ama aslında burada karar verme yetkisi tamamıyla bu oluşturulacak mekanizmaya, sisteme bağlı. Füze harekete geçtiğinde işte radar tespit edecek. Bu merkezdeki sistem tarafından işte nasıl bir karar verilecekse orada karar verildikten sonra Almanya'da konsey butona basacak ve Akdeniz'deki gemilerden de karşı füze gönderilecek.
Evet, karşı füze gönderdi.
Böyle de bir uygulama olacağı söyleniyor. Ayrıca bugün sanıyorum oradaki toplantılarda sonuç bildirgesinde yer alması istenen bir durum daha var.
Yani hayır, bunun bakın, bunun nasıl?
Yine bizi ilgilendiriyor Azerbaycan'daki bu Yukarı Karabağ meselesi.
Evet.
Bunun sonuç bildirgesine girmesinin yansıması ne olur? Artısı ne olur?
Şimdi bakın şu füzelerle ilgili şeyi tamamlayayım da. Bunun butona kimin basacağı, füzenin nereden kalkacağından ziyade önemli olan Türkiye bu işe niye evet dedi. Yani benim İran'la bir problemim yok. Benim şu anda Rusya ile bir problemim yok.
İşte NATO üyesiyiz, sınır ülkesiyiz.
Yani
Dolayısıyla bunun yapılacak, konuşlandırılacak en iyi ülke de Türkiye.
ama burada tamamen karar yetkisi Türkiye'nin. Yani Türkiye buna hayır diyebilirdi.
Orada sanıyorum yine predatörler meselesi vardı yanlış hatırlamıyorsam.
İşte tabii işte bakın, bakın, bakın.
Silahlı predatörler bize verilir ümidiyle böyle bir şeye onay vermiştik ama maalesef alamıyoruz.
İşte bakın, bakın. İşte nokta nereye geldi? İşte yine terör. Yani senin terörle mücadeledeki zaaflarından faydalanarak benim ısrarla söylediğim bu. Şehitler sadece işin görünen tarafı. Türkiye büyük bedeller ödüyor, ağır bedeller ödüyor. İşte bu füze kalkanının bile faturasını biz terörden dolayı ödüyoruz. Dış politikadaki her noktada bize fatura ödettiriyor bu terör.
Evet, bir önemli konu da Suriye'ye müdahale yok kararı çıktı.
Onun için bu terörden bir an önce Türkiye'nin kurtulması lazım.
Biz 5. maddenin yürürlüğe girmesini istiyorduk ama NATO şu an için böyle bir karar, yani herhangi bir girişim yok. Yani bu daha da olayları militarize eder şeklinde bir yorum geldi.
Suriye ile saldırılar, çatışmalar, katliam devam ediyor. Bunlar bu kararı verdikten sonra Esad tavrını nasıl geliştirir?
Şimdi önce Karabağ meselesi.
Yani bu demektir ki katliamlar devam edecek. Çünkü bana müdahale edilmeyecek diye bir rahatlık verilmiyor mu aslında Esad'a?
Şimdi önce Karabağ meselesi.
Hı hı.
Onu konuşmuştuk. Ona cevap verememiştim. Tabii onun ne şekilde gireceği önemli.
Çözülmemiş sorunlar kısmından çıkartılıp yani sonuç bildirgesinde buna çözüm üretilmesi konusunda bir yani en azından sonuç bildirgesinde yer alması, yani bu öne alınması isteniyor ama bilemiyorum Ermeni lobisi orada ne kadar etkili olur.
Evet.
Biz bunu başarabilir miyiz?
Yani Türkiye'nin bunu başarması gerekiyor. İşin doğrusu bu. Azerbaycan'la birlikte bunu başarması gerekiyor. Bu anlamda bu konudaki ısrarını ben Türk hükümetinin, Türkiye'nin haklı buluyorum. Çünkü işgal edilmiş topraklar Karabağ ve Ermenistan yani işte ne kadar güçlü bir lobisi var, işte bunu görüyorsunuz. Yani 2 milyonluk bir, 2 milyon bile yok olmayan bir nüfusa sahip küçük bir ülke ve yokluk içerisinde bir ülke. Ve bütün ümidini aslında mesela Türkiye sınırının açılmasına bağlamış. Yüz binlerce insanı Türkiye'de kaçak olarak çalışıyor ve Türkiye buna göz yumuyor. Türkiye'nin burada da ciddi bir politikası yok. Yani ben gerçekten bunu anlamıyorum. Yani ben diyelim ki bana uluslararası arenada her türlü zorluğu çıkaran, her türlü zulmü yapan, Karabağ'da işgal eden, Hocalı'da benim kardeşlerimi, soydaşlarımı, dindaşlarımı katleden bir ülkenin insanlarını ben burada 100 bin insanı kaçak işçi olarak çalıştırıyorum. Onlara nefes aldırıyorum. Böyle bir şey yok ya. Ben gelsem onların bir tanesini Türkiye'de tutmam.
Evet, Suriye konusunda
Yani kaçak olanların, vatandaşlarıma bir şey demiyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Ermeniler elbette ki eşit vatandaşlar haklarına sahiptir ama kaçak olanlarının bir tanesini Türkiye'de barındırmam.
evet, kaçağa müsaade yok diyorsunuz.
Yok.
Peki Suriye'ye müdahale yok.
Ermenisine yok.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani ben şeyine demiyorum, Azerisine demiyorum, Ermenisine müsaade yok diyorum. Yani özel olarak ona müsaade yok diyorum.
Azerilerin de ihtiyacı yok zaten.
Azerisine var. Hayır yani o yok, Azeri de var bir sürü çalışan burada.
<laughs>
Yani bir kere herkes Türkiye'ye karşı mütekabiliyet esasları ciddi bir şey tavır görmesi lazım.
Ama ülke
Yani bizim tavırsızlığımız onları biraz cesaretlendiriyor. Ben bunu söylüyorum. Yani bana düşmanlık ediyorsa birisi, ben de ona gereğini yaparım. Benim söylediğim bu. Yani yıllardır biz kucak açmışız. Her türlü alttan almışız. Her türlü hoşgörüyü gösteriyorsun. Her türlü iyileşmeyi yapıyorsun. Ama buna rağmen yani Türkiye'yi her yerde
düşmana düşmanca davranmak değil ama daha sert, daha